Sen bu şehirdeyken şehir inlerdi ayak seslerinden. Dünyamın şah damarı bilirdim seni ben. Sayısız helalimde adın, adımla anılırdı dualarımda. Yaşayamadıklarımızda özlüyorum seni yar. Zamansız arayacak belki ellerin el terimi. Kadavraya çıkmış bu bedenimde nefesini kes artık. Masallarımın tek düze edilmişliğiydin. Düşlerim haczediliyor. Yetiş, yetiş neredesin can? Ödenmemiş senetler misaliydi sevgim ve ben hep borç batağındaydım. Uçurum kenarlarında buluyorum benliğimi. Oysa ben biriktirmiştim kendimi sana. Kendime bile sözüm geçmiyor artık. Kendimsizim. Bilir misin? Yanımda eşlik eden gölgem bile küskün. Yönümü bulamıyorum. Bilsen, bilsen ne taraftayım yar. Nikotin kokuyorum, yara izlerime basmaktan sigaramı. Acıma tadında geçinmeye çalışıyoruz işte yarsızımla. Bazı geceler çıkıyorum sokağımın köşesindeki parka. Yalın ayaklarımla basıyorum çimlere ve hala griliği gözlerimde kentin ve denizin. Sen, sen ıslatmasını bilmeyen yağmur oluyorsun. Tüm çıplaklığımın üzerine yağan. Üşüyorum, üşüyorum, ıslanıyorum yar. Ben bu şehri bahane edip adına öyle şiirleri yakıştırdım ki, sen de durduğu gibi tam üzerinde güzel durmasa da neyse. Bitti dediğim yerlerden başlıyorum yine. Yeniden. Sevmiştim, adın elime battı. İhbarlarda okundu adım, kapattım tüm duyularımı kör kuyularda. Sustum, konuşsam patlayacağım, her yere acı saçacağım, can yakacağım. Ama sen önce hayallerimi bitir ve kendini düşlerin bildiğin tüm düşlerimden at, at kendini aşağıya. Sönmüyor, sönmüyor yanaklarıma yağan yağmurlar. Yıkıyorum senden kalma dudak izlerini. Yağmurla karışık göz yağışımla. Topuklarım takılıyor birbirine. Düşsem yerlere kendim kanar mıyım? Bilmiyorum.
Bana göz kırpıyor şimdi yalnızlığım. Ölüyorum göz çukurlarında. Ya sen, ya sen geceleri rahat uyuyabiliyor musun? Sağından soluna geçiş aralarında solunda acımı hissetmiyor musun? Ağrıların çıldırmıyor mu? Gittiğinden bu yana solumu unuttum sevgili. Hiç üzerine uyumaya dahi teşebbüs etmedim. Canın yanar diye ya da boş ver. Yansın, yansın senin de ben yanan. Derdin ya hep canım diye. Öyle olur olmadık anlarda girme aklıma. Konuşma sensizliğimle ve artık bana zamandan söz etme. Zamansızım. Giydirdiğin ayrılık libasında çıkarıp atıyorum. Kalmasın senden gayri ne varsa ne yoksa. Ki içimden çıkardığım seni giyenler olmuş. Giden gittiğiyle kalır da ya enkazda bıraktığı. En iyisi mi sen, sen öldü say. Hiç yaşamadık, görmedik, gözlerimizde yanan ışığın ateşini duymadık, kördük ve laldik. Bana, bana zamandan söz etme artık. Yaşayamamışız say sevgili. Yaşayamamışız say. Yaşayamamışız say. Öldü ve gitti say.